Herkese selam dostlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Size düşük CPS'e nasıl oyunu daha rahat kazanabileceğinizi göstereceğim. Videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak ben bunu neden anlatıyorum? Çünkü ben bunu zaten daha önce anlattım ama şimdi size yeni bir taktik göstermek istiyorum. Bunun adı double tap olarak geçiyor. Yani ben bunu önceden anlatmıştım eski videolarımda. Ama yine de bir kere daha göstereceğim çünkü bunu herkesin bence bilmesi gerekiyor. Çünkü az, yani düşük CPS yapan arkadaşlarımızın çok işine yarayacak bir taktik aslında. Neyse başlayalım. Şimdi ilk olarak şöyle diyeyim size. Hepinize şu iki videoya gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim ilk olarak. Eğer bu videoya 24 saat içerisinde 35 like ve üstü gelirse hemen bir gün sonra yeni bir video yayında olacak. Şimdi dur göstereceğim. Bekle, hop. Bakın ilk olarak şunu da göstermek istedim ama gösteremedim. Ben bunu kırabileceğim mi? Kırdım. Kırdım da ben öleceğim muhtemelen. Heh. Şimdi ilk olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yapmanız gereken şeyi gösteriyorum. Şuradan bir kılıç alayım mı? Alayım. Bekleyin. Şimdi ilk olarak bu adam burada, tamam mı? İlk olarak sizin ilk vuruşu atmanız gerekiyor. Vurduktan sonra adam birazcık geri sekecek. Siz bunu tam ayarlarken şu W tuşu var ya, basıyorsunuz vuruyorsunuz, basıyorsunuz vuruyorsunuz, basıyorsunuz vuruyorsunuz. Ve bunu belirli bir ritimde yapıyorsunuz. Bu ritmi yaptığınız zaman karşıdaki adam size hiçbir zaman vuramayacak hale geliyor. Ve böylece çok rahat bir şekilde adamı kazanabiliyorsunuz. Ama o ilk hit atmanız çok önemli. Yoksa yani bir işe yaramaz. O ilk hit atmak sizin oyunu kazanmanıza yarar. İsterseniz 5 CPS'e de yapabilirsiniz bunu. İsterseniz 3 CPS'le. Ama arada ne fark var? O ilk vuruşu atma farkı var. O ilk vuruşu ne kadar CPS'iniz fazla ise o kadar rahat atarsınız. O tabii bazı taktiklerde var. Blok koyarsınız önünüze. Dur lan. Ben daha çok öyle oynamadığım için genel olarak hop şöyle bir alayım bir kill. Ben bu arada kazma alacaktım. Gittim. Ne aldım? Şimdi neyse o adam onu kırar. O adam onları kırsın. Ben kazmayla kazmamı alayım yavaşça. Sakince. Bakın. Lan sen aşağı atlamayacağım. Ben seni de gösterecektim. Neyse ya. Bütün hayallerim yıkıldı ya. Şuradan oraya zıplanır mı ya? Ben zıplarım. Oy. Ben buradan da zıplarım. Zıplamaz. Ay. Şş, ben burada yokum. Lay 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 lay. Ya yukarıda adam olmasaydı eğer ben kapışmazdım. Neyse ben onu yatağına kırdım. Deli manyak. Deli manyak Cafer. Şuradan inelim. Tamam ben o adamı alırım. Seni de alırım bu arada. <laughs> İşte bunu yapmayı çok seviyorum. Şimdi 19 tane altınımız var. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Tamamdır. Şunları da alalım ve yolculuğumuza devam gidemiyoruz. Heh, devam edelim. Yine TNT ile yollara gidiyorduk. Oy çok güzel zıpladım bu sefer, beğendim.
Hop. Nerede la bu adam? He, adamın şeyi varmış. Neyse ben bu adamı bulup geliyorum. Diyecektim ki orada. Kanka kanka geliyorum. <laughs> Adam 3 vurdu lan. <laughs> Bu kadar vuracağını ben düşünmemiştim. Ama böyle şey olmaz. Ya hayır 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 hayır. <laughs> Hayır ya. Ya abi adamın Ender Pearl'ü var ya. Atabildi mi? <laughs> Hemen göstermeye geldim. Şimdi bakın. O yatağı kaplayamazsın kanka sen o kadar hızlı. Yok oldun. Hop gel bakayım canım. Hop hop hop. Öldün. Ne yapıyorsun kanka? Hop. Bakın izleyin. Hop hop. Öldü. Yatağını kırdım mı? Kırdım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Güzel. Hop şuradan zıpla. Hop. Bay bay. <laughs> Çok güzel bir taktikti bu arada. Neyse alayım tekrardan. Şimdi bakın. Vurun W, vurun W, vurun W, vurun W. Vurun W. Öldün kanka. Güzel. Benim yatağıma gideceğim şimdi. Hadi bakalım. YOLO. Hop. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Tamamdır. Lan bu ne? Nasıl? Oy oy oy. Bay bay. Şöyle golden apple'ımızı yiyelim. Şu adamı hızlıca alalım. İzleyin şimdi taktiği. Hadi. Hadi. GG. Neyse bu videonun da sonuna gelelim. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.